Akademisyenler ve öğrencilerin yetiştirdiği tıbbi ve aromatik bitkilerin hasadı, kokusu ve görüntüsüyle insanı mest eden lavantalar öncülüğünde yapıldı. Van 100. Yıl Üniversitesi Ziraat Fakültesi akademisyenlerinin yıllardır süren titiz çalışmaları meyvesini veriyor. 300 farklı bitki türüne ev sahipliği yapan bu özel bahçe, yalnızca bir araştırma alanı değil, öğrenciler için uygulamalı eğitim fırsatı ve doğaya can suyu oluyor. Bahçede yetiştirilen bitkiler arasında nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan türler de bulunuyor. Projenin amacı yalnızca akademik bilgi üretmek değil, aynı zamanda ekosistemin korunmasına katkı sağlamak. 5. Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Hasat Bayramı adı altında düzenlenen etkinlik halk ve çiftçiler tarafından da yoğun ilgi gördü. Ziraat Fakültesinde okuyan öğrencilere duyurumuzdur. Akademik çalışma adı altında çalıştırıyorlar sizi. Valla ben olsam yevmiyemi alırdım.
Memleketten bir haber var. Haberim Van'ı takip et, habersiz kalma.